Merhabalar, Aşkının Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuk sote önce nasıl marine edilir, sonrasında nasıl pişirilir onu anlatacağım. İlk önce yarım bardak sütümüzü alıyoruz. 3 diş sarımsak, 2 tatlı kaşığı kekik, 2 tatlı kaşığı pul biberi, karabiber birkaç tane, tuz ve sıvı yağ 2 veya 3 yemek kaşığı olabilir. Hepsini önce şöyle bir karıştırıyoruz. Sonra tavuklarımızı bu karışımın içine alıyoruz. Hepsini böyle karıştırıp buzdolabında 2 veya 3 saat dinlendirmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, tenceremizi kızdırdık. Bir kaşık tereyağı koyuyoruz tenceremize. Yarım yemek kaşığı salça arzu ederseniz. Ben koymak istedim. Salçamızın kokusu çıkana kadar karıştıralım. Ben 3 saat dinlendirdim dolapta tavuğumu. Siz ne kadar dinlendirirseniz o kadar iyi olur. Şöyle tavuklarımızı alalım hepsini. Öyle bir kere bir karıştıralım.
Arkadaşlar etimizin rengi döndü gördüğünüz gibi. Bu şekilde altını kısıp kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pişti. Servis tabağına koyduk. Görüntüsü bu şekilde. Çok güzel ve lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.